Soru yoksa sohbet ortamı şeklinde gerçekleştireceğiz.
Bana da serbest mi Sayın Valim soru sormak?
Osman Bey'e sınırlı sadece soru sorma. <laughs> Çünkü hepinizin hakkını, hakkını alıyor. <laughs> Başka kimseye söz hakkı bırakmıyor. Osman Bey'e iki soru sorma hakkı veriyoruz. Diğerlerine serbest.
Sayın Valim, altı aylık izlenimlerinizi alabilir miyiz Sinop hakkındaki? <laughs>
Ee,
Hemen hemen tanıdınız.
evet tanıdım.
<laughs>
Ee, yani bir kere e, doğa olarak, coğrafya olarak evet. Ve insan e, dokusu olarak e, çok güzel bir vilayette bulunuyoruz. Yani Sinop'a vali olmak e, gerçekten onur verici bir şey. Onu ifade ederek başlayayım sözlerime. Yani böyle bir şehirde vali olarak bulunmak e, bir insanın e, kişisel e, bibli- bibliografyasında e, yani gelecek kuşaklara bile iftihar olarak anlatabileceği güzellikte bir şey. O açıdan memnunum yani Sinop'ta vali olarak bulunduğumdan dolayı. Ee, sizlerle beraber olmaktan dolayı da ayrıca memnunum. Ee, potansiyeli var. Şu ana kadar e, şu veya bu sebeple potansiyelini yeterince değerlendirememiş. Onu ilk tespit olarak söyleyebiliriz. Yani e, yani güzel bir turizm beldesi olabilir burası. Yani Karadeniz'in Antalya'sı olabilirdi. Hala da olabilir. Evet. O yönde e, çalışmamız lazım. Sinop'u tanıtmamız lazım. Sinop'un değerlerini, güzelliklerini Türkiye'ye ve tüm dünyaya anlatmamız lazım. Yani burada e, yerel basınıza, basının tüm e, mensuplarına çok büyük vazife düşüyor tabii. E, basın mensubu arkadaşlarımızın Sinop'la ilgili olumlu şeyleri öne çıkararak her zaman haber yapmalarında fayda var. Sinop'un imajının oluşmasında e, bu önemli. E, tabii e, tam bir değişimin eşiğinde yakaladık Sinop'u. O açıdan da kendimi şanslı görüyorum. Yani önümüzdeki on yıl çok önemli. Büyük bir değişim bekliyor Sinop on yılda. Neden büyük bir değişim bekliyor? Yani Sinop daha önce iki kere burada çalıştay yapılmış. doksan yedi yılında ve iki bin bir yılında Sinop çalıştayları yapılmış. Sizler izlemişsinizdir bunları. Ben o çalıştayların şeylerini, sonuç dokümanlarını okuyorum. Orada sorun olarak bahsedilen birçok şey şu anda e, halledilme aşamasına gelmiş durumda. Çok cüz'i e, birkaç sorun dışında, yani en temel sorun olarak sürekli dile getirilen bütün çalıştaylarda Sinop erişimi, ulaşımı zor bir vilayet. E, efendim, e, yani hiç kimsenin gelip geçmediği, kuş uçmaz, kervan geçmez bir yermiş gibi telakki ediliyor. Ve buraya e, yolların, e, karayolundan e, ve hava yolundan ulaşımın e, sağlanması yönünde her toplantıda temenniler var.
Şimdi tam onun eşiğindeyiz işte. Havayolu geçen ifade ettim. Aslında başka bir toplantı için çağır, çağırmıştık arkadaşları. Hava alanı inşallah Ocak ayı içinde, Ocak ayının sonuna doğru açılacağını umut ediyoruz. E, Havaalanından, hava yolundan ulaşım e, gerçekleşecek. Karayolundan işte Samsun e, bağlantımız, e, gene Boyabat bağlantımız, Boyabat'tan Ankara bağlantımız e, olabildiğince iyi hale geldi. İşte Kastamonu üzerinden Ilgaz Tüneli'nin açılmasıyla orası da mükemmel hale gelecek. Ankara'ya erişimimiz gene bir yarım saat, bir saat daha e, çabuklaşmış olacak. O sorun çözüm. Mesela bir diğer sorun sürekli bahsedilen Sinop'ta teşvik yok diye sürekli Sinop e, diğer illere nazaran e, geri kalmış olmasının sebebi Sinop'ta bu geri kalmışlığa dayandırarak bir teşvik uygulaması yapılması gerektiği söyleniyor. Sinop'ta şu anda yatırım yapmak Hakkari ile eşdeğer teşvik alıyor. O, O S B'lerde yatırım yapmak özellikle. Ee, Sinop e, kendi kamu yatırımlarını kaybetmiş bir, belli bir süreçte. Onların tekrar gelmesini istiyorlar. Şimdi kamu yatırımları da geliyor. Çok büyük yatırımlar gelecek. Dolayısıyla önümüzdeki on yıl, bu on yılı iyi yönetmemiz lazım birlikte. Yani Sinop'un e, kentsel dönüşümünü iyi sağlamamız lazım. Kent altyapısını, sosyal altyapıyı iyi sağla, e, dönüştürmemiz lazım. Dolayısıyla e, yani on yıla, e, önümüzdeki on yılı planlayarak hazır, çalışmamız lazım. Bununla ilgili de bir çalıştay, Ocak ayı içinde gene e, üçüncü çalıştayı yapacağız. Ve Sinop'un bütün sorunlarını, işte turizm, kalkınma, altyapı, kent sorunları, hepsini ayrı ayrı atölyelerde e, ilgili tüm tarafları bir araya getirerek e, bir kere daha tartıştıracağız, tartışacağız ve oradan e, elde edeceğimiz çıktılarla da önümüzdeki on yılı e, on yıla yön vermeye çalışacağız. Bu konuda sizlerin de e, büyük katkıları olacak inşallah. E, yani Sinop'u nasıl bulduğumu e, sormuşsunuz. Sinop e, potansiyeli olan şu ana kadar yet, e, yeterince potansiyelini değerlendirmemiş. Ama önümüzdeki on yılda e, ciddi atak, yani bir de iki bin işte yol geç şey yol kuş geçme kuş uçmaz kervan geçmez görüntüsü de bu o, Karadeniz Otoyolu'nun İstanbul Boğaz üçüncü Köprü'ye bağlanması ve buradan o otoyolun geçmesiyle o sorun da çözülmüş olacak. iki bin yirmi üç hedeflerinin arasında o da var. Ee, parçalı bir şekilde o şeyin yapı, altyapısı da oluşturuluyor işte. Yani Sinop'a kadar gelen yol devam edecek buradan. Zonguldak e, civarında, e, Bartın civarında gene o yolun bazı parçaları yapılıyor. İleride birleştirilecek bu yol ve Boğaz İstanbul üçüncü Köprü'ye e, erişecek buradan. Bu da oluşursa Sinop e, yani Karadeniz'in e, önemli güzel, güzergahı üzerinde önemli duraklardan birisi olacak.
Ona yönelik de hazır, hazırlanmamız lazım. Yani bir de e, şunu söylüyorum, yani ülkede orta sınıf genişliyor. Orta sınıfın tatil ihtiyacı artıyor. Değişik e, destinasyon e, talepleri artıyor. Antalya'ya e, ya da Akdeniz'e gitmekten insanlar artık e, bıktı. Uta, e, daha değişik güzergahlar istiyorlar. Karadeniz önemli bir güzergah. Onun başlangıcının Sinop olmasını her zaman bunu sağlamamız lazım. Bu yönde çalışmak lazım.
Efendim, nükleer santralle ilgili olarak yapılan çalışmalar onunla ilgili olarak.
Nükleer çalış santralle ilgili e, yaz boyunca e, iki tane gemi e, e, denizden araştırma yaptı. E, de, denizden e, şeyin deniz tabanının dört bin metresine kadar, denizin altında dört bin metreye kadar fotoğrafını çektiler Sinop sahillerinin. Yani sismik ve tektonik. Te, ben tektonik diyorum arkadaşlar, teknik olarak yazıyorum. Onu tektonik yani depremsel demek o. Hmm. Tektonik açıdan e, şeyini, fotoğrafını çektiler. Ayrıca birisi de oşinografik yapısını inceledi. Yani oşinografik ne demek? E, denizdeki akıntılar. Yani e, akıntılar, e, işte derinlik, can, canlı hayatı denizde, nerede, ne, hangi katmana kadar e, canlı hayatı var, nerede hangi akıntılar var, onları inceledi. Sebebi de şu, yani denizden su alıp o suyla ısıtacak nükleer santral. Tekrar denize e, onu yapacak. Osman Bey e, o konuyu e, Çevre Bakanımıza da sormuştu. Denize o sıcak suyu deşarj edecek. O suyu e, denizdeki canlı hayatına ve denizin e, normal e, hayatına e, en az zarar verecek noktaya deşarj, deşarj yapmak üzere. Ha bu şeyde suda herhangi bir nükleer bulaşık olduğundan değil. Sadece sıcak su olduğu için ısınarak şey yapacak. O sebeple yani ma- malum Karadeniz'de yüz metrenin altında canlı hayatı yok. Yani ve e, ama yüz metrenin altında canlı hayatı olmamakla birlikte oraya deşarj yapsam bile o su e, deniz dibi akıntıları var veya denizin dibinden gelen akıntılar var. O akıntılarla tekrar e, deniz suyunu e, ısıtması ihtimaline binaen işte en iyi, en az akıntı olan bir noktaya e, şey yapmaya çalışıyorlar anladığımız kadarıyla. Şimdi de e, önümüzdeki e, bir, birkaç ay içinde, yani on on beş yirmi gün içinde belki gelecek bir karadan e, araştırma yapmak üzere bir heyet gelecek. E, Sinop'ta e, nükleer santral yapılması muhtemel alanın karadan ölçümlerini yapacaklar. Yani bizim otuz kırk senedir devam eden e, bu bölgeyle ilgili depremsellik, işte meteorolojik ölçümler var. Onları bir kere daha Japonlar e, kendileri yapmak istiyorlar.
Yani bu ölçümler neticesinde e, uygunsa burası yüzde yüz uygunsa Sinop'a yapılacak santral. Yoksa uygun değilse yapılmama ihtimali de halen söz konusu. Yani ola ki burada bir fay hattı bulundu. Yani canlı bir hayattı, fay hattı veya bilmem işte deprem açısından bir sıkıntı olabilecek bir durum gözlen, gözlenirse e, vazgeçilme ihtimali de var. Ama
Sayın Valim, on beş kilometre kıyıdan açıkta bir fay hattı olduğu söyleniyor zaten. Öyle duyum almışsa ama ne derece doğru?
yok öyle bir, yani işte onun çalışmasını yaptılar. Denizde e, dokuz Eylül, e, dokuz Eylül Üniversitesi'ne ait Piri Reis gemisi bütün yaz boyunca dediğim gibi denizin dört bin metre altının fotoğrafını çekti. Yani ben de gördüm gemide daha bildiğin renkli şey katman katman e, şey e, gözüküyor yani açık net bir şekilde gözüküyor. Ben e, bu işten anlamadığım halde gördüm yani o fotoğraftaki katmanları.
Efendim bir de şey, son günlerde Amerika'da gündeme gelen bu kaya yağı denilen bir şey var. Petrole alternatif
Yapıldı. Alan firma belli oldu. Bahar itibariyle çalışmalara başlayacak. Yani inşaat e, sezonu e, başlar başlamaz ya da orada iş yapma e, ya müsaade ettiği zaman başlayacak şey çalışmaları. E, yani o e, firmalar e, kendileri belli bir süreyle sınırlı olarak aldıkları için kendileri çalıştıracaklar. Burada Sinop'un gaz dağıtımı işini almış oluyorlar. E, ne kadar çabuk yaparlarsa kendilerinin de faydası. O sebeple en yoğun e, kullanılacak alanlardan başlamak üzere önümüzdeki yıl Sinop e, doğalgaz alacak inşallah. Atış.
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.